Arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Haberimize geçmeden önce kanala abone olup bildirim zilinizi açarsanız en yeni haberlerden herkesten önce haberdar olabilirsiniz. İstanbul'da 210 gram ekmek, yarından itibaren 5 TL'ye satılacak. İstanbul Fırıncılar Odası Başkanı Erdoğan Çetin, resmi olmayan zam kararını değerlendirdi. Peki, ekmek 5 lira oldu mu? Ekmeğe zam geldi mi? Ekmek fiyatları 2022. Ekmeğe zam geldi mi? İstanbul'da 210 gram ekmek, yarından itibaren 5 TL'ye satılacak. İstanbul Fırıncılar Odası Başkanı Erdoğan Çetin, resmi olmayan zam kararını değerlendirdi. Peki, ekmek 5 lira oldu mu? Ekmeğe zam geldi mi? Ekmek fiyatları 2022 haberimizde. İstanbul'da 4 liradan satılması bile henüz resmi onay almayan 210 gram ekmek, yarından itibaren 5 lira olacak. İstanbul Fırıncılar Odası Başkanı Erdoğan Çetin, resmi olmayan zam kararına ilişkin, girdi maliyetlerimiz son bir yılda çok arttı. Toprak Mahsulleri Ofisi fırınlara uygun fiyatla ekmeklik un satışı yapmaya devam etmezse ekmeğin fiyatı 7 TL'ye kadar çıkabilir, dedi. İstanbul'da 210 gram ekmek, yarından itibaren 5 TL'ye satılacak. İstanbul Fırıncılar Odası Başkanı Erdoğan Çetin, resmi olmayan zam kararını değerlendirdi. Girdi maliyetlerinin arttığını belirten Çetin, Toprak Mahsulleri Ofisi'nin uygun fiyatlı un satmaya devam etmezse fiyatın 7 TL'ye kadar çıkabileceğini söyledi. Çetin açıklamalarında şunları söyledi. Fırıncı esnafı zor durumda ve ayakta kalabilmesi için üretmek zorunda. Biz de esnaf olarak fahiş fiyata ekmek satmak istemeyiz. Ancak son bir yılda elektrik, doğalgaz, su, işçi maaşları, yani girdi maliyetlerimiz çok arttı. Bazı kalemlerdeki artış %300'ü geçti. TMO desteğini tüm fırınlar alamıyor. Bu nedenle zarar etmemek için ekmeği şu an en az 5 TL'den satmak zorundalar. Fırıncılar, bu zamları 14.000 TL'lik cezai yaptırımı göze alarak yapıyor. TMO fırınlara uygun fiyatla ekmeklik buğday satışı yapmaya devam etmezse ekmeğin fiyatı 7 TL'ye kadar çıkabilir. Bazı fırınlar çalıştıracak personel bulamıyor. Çünkü işçi belli bir ücretin altında çalışmıyor. Ekmeğin fiyatını esnaf yükseltmek istemez zaten, mevcut durumda da satış zor. Zamlandığı zaman satış yapmak daha da zor olacak. Geçen yıl, dağıtıma çıkan araçların kullandığı mazot 6-7 TL'den satılıyordu. Şimdi o da 30 Türk Lirası oldu. Bazı fırınlar ekmeği dağıtamıyor bile.